Alexander Graham Bell tam yüz yetmiş sekiz yıl önce bugün sonradan telefon adını alacak icadıyla diğer odadaki arkadaşına böyle seslenmişti. İnsanlığın ilk sesli elektronik iletişimi de işte böyle başlamıştı. İzleyicilerimizin en çok dikkat ettiği iki detayı söyleyeyim size. Saat ve çorap.
E, hangi karakteri oynuyorsak biz o dönemde o isimle sokakta çağrılıyoruz. Bu artık şey, oyuncuların da kabul ettiği bir gerçek yani.
Ha bir selam yollayın da içi rahat etsin, en azından kapı dışına çıktı, amacına ulaştı.
Merhaba Esra, Hollanda'dan. Esra'ya buradan sevgiler.
Peki Burak, şimdi biz demin de bahsettim ya, dizileri izlerken işte yayın günü saati geliyor, kanalı açıp seyrediyoruz. Ama bu işin hani bir mutfak dediğimiz kısmı var. Çekim, prodüksiyon kısmını az çok dinledik.
Hı hı.
Tabii ki pek bir fikir vermedi ama yazı kısmı nasıl? Aslında hiç bilmediğimiz bir bölüm de bunun yazı kısmı.
Beş gün, altı gün neyse yazıyorum. Sonraki salı yine aynı şey. Yine bir toplantı. Yine sonra bölüm yazımı ve neredeyse gerçekten hiç vakit kalmıyor. Senaryo ara verip dışarıda çıkamıyorsunuz. Mesela öyle bir iş değil. Hani on sayfa bugün yazayım da bir ara vereyim, biraz kafamı dinleyeyim, bir şeyler yapayım. Sonra bir on sayfa daha yazarım falan. Öyle bir şey değil. Başına oturuyorsunuz ve ne yapacağım şimdi sorusu.
Peki ezbere biliyor musun bilmiyorum da Leyla ile Mecnun'da kaç tane karakter var? Yani sen kaç karakteri kafanda yönetiyorsun?
Oo, çok. Gerçekten çok. Yani hani bizim geçen Semsar'da çok
Peki her bölümde
Bazı
fazla.
mutlaka olan karakter?
karakterleri de unutuyor.
Tabii tabii. Bazen yazarken unutuyorum.
<laughs> Yazmıyor o anda, unutuyor.
Yazmıyor değil. Vallahi yani hikaye, bir hikaye kuruyoruz. O hikayeye göre giren karakterleri yazıyorum falan. Daha sonra bir bakıyoruz, aa şu karakteri yazmamışım oluyor. Biz dokuzuncu bölümde Leyla ile Mecnun'u bir araya getirdik. Bize ne oluyor falan dediler. Yani çünkü dizinin meselesi hani yani dışarıdan bakılan Leyla ile Mecnun kavuşacak mı bilmem ne. Aa bunlar nasıl kavuşur oldu. Ya, hmm,
Sıfır takipçim var. Umutsuzca girdin kokteyl alanına.
çok yalnızım lan.
Ha?
Ben bunu söylerdim ya.
Ama buradaki şıklardan
Çok yalnızım oğlum.
Seyirciye şey diye sordu. Hani e, bu salonda kaç kişi e, televizyonda bu diziyi zamanında izliyor diye sordu.
televizyondan izliyor.
altı yüz kişilik salonda elli altmış kişinin eli kalktı. Yani beş yüz elli kişi demek ki internetten izliyor bu diziyi.
Hı hı. Böyle işi kolektif hale getirip kendinden bir şeyler katma derdine düşen birini ekrana getireceğiz şimdi.
Ula bak hele bak. Ula bak hele bak, kırmızı başlıklı kız. Bak hele bak demiş. Kırmızı başlıklı kıza bakmış.
Şu an benim e, avukatlığını üstlendiğim birkaç dosya var. Daha çok Twitter'da hakaret ya da şantaj.
Hı hı hı.
Bunda X kişisi sizin aleyhinizde yazı yazıyor.
Hı hı.
Bu ne olabilir?
Ama bu bir suç mu yani?
Tabii suç.
Öyle mi?
Cumhurbaşkanı ya da başbakanı sıfatı varsa eğer, yani resmi bir sıfatı varsa onların verirler.
Değil mi? Hani mutlaka bir istisnalar vardır.
Ama normal bir vatandaş olduğu zaman çok kale almayabiliyorlar.
Hı hı. O desek bu bakanın dayısı, halası falan filan. <laughs> T V senaristi olarak anılmak Burak Aksak'ı rahatsız eder mi demiş Amine Doğan.
Ediyor.
Ediyor. Ne olarak anılmak isterdi?
Herhangi bir şey olarak almak istemem.
Peki görüşlerimizi bildirmek bile hakarete giriyorsa nerede kaldı düşünce ve ifade özgürlüğü demiş.
Evet.
Evet.
Kalmadı haliyle. Evet, yok. Öyle bir şey.
Çok güzel bir soru.
Evet.